Sevgiyi öğrenmek nasıl başlar?
Güzel yüzlüm, yakışıklım. Allah kendini bilen bir ruh yarattıysa zaten onun yaratılış amacı sadece sevgi oluyor. Yani Allah'ın ruhunun ana özelliği sadece sevmedir. Yani doğrudan ona teksif edilmiştir ve tek amacı, tek yönü budur. Yani yoksa öyle bir durum olmaz. Yani başka bir görev olmaz. Bir tane görevi vardır ruhun, sevmektir. Ama yeter ki Allah'ın ruhu olsun. Yani ölü ise olmaz zaten. Ölüyle boş yere uğraşıyorlar. Ayette de diyor hatta sana o ama geldi diyor, sen onunla diyor önem vermedin. Halbuki o ruh sahibi diyor Allah. Onu demek istiyor Allah. O ruh sahibi onu anlasan anlar diyor. Ama o zengin geldi ama onun ruh sahibi değil diyor Allah. O ölü, sen onu tesir uyandırmaya çalışıyorsun diyor. İstediğin kadar anlat, o ölü etkilenmez diyor. Ama o ama, o ruh sahibi o etkilenir diyor. Onun için eğer bir insan ruh sahibi ise, Allah'ın ruhunu taşıyorsa zaten yaratılışındaki tek amaç, bak tek tek amaç sevgidir. Yani zaten onun sevgiyi istemeden başka bir yolu olmaz. Yani kaderi öyledir onun. Yani o istiyor istemiyor diye bir olay olmaz. Zaten isteyecek şekilde yaratılır o. Sevgiyi isteyecek, beğenecek ve etkilenecek şekilde yaratır Allah onu. Ama tabii aklı iyi kullanmak, derinliği iyi kullanmak lazım sebep olarak. Allah'ın büyüklüğü sık sık unutulabilecek bir özellik. Allah'ın varlığını yine insan aklına tutabilir de ama büyüklüğünü unutabilir. Onu hiç bırakmamak lazım. Yani çok ciddi hırs yapmak lazım o konuda. O zaman sevgi zaten insanın bütün benliğini kaplar. Sevginin bir tek adı var zannediyor insanlar. Şimdi sevgi olduğunda Allah sevilecekleri de gönderiyor. Yani sırf sevgiyi göndermez Allah ruha. Sevilecekleri de gönderir. Mesela kedileri seviyorum. Mesela bu da bir sevgi için. Allah dünyanın en güzel kedilerini gönderdi. Yani tam doyuma ulaşacağım gibi böyle. Mesela en sevdiğim köpekleri gönderiyor Allah. Mesela bitkileri seviyorum, çiçekleri seviyorum ama baharda oluyor tabii o. Onlara doyamıyorum. Yani bakıyorum ama hakikaten doyma mümkün değil. Ya bakayım bakayım, ne kadar bakayım? 10 saat baksam doymam. Ama işte o Allah orada bir örnek olarak onu yaratıyor. Kadın güzelliğini de örnek olarak yaratıyor. Asıl tatmin bir bilseler de ahiret yurdundadır diyor Allah.
Yani ben burayı size bir rüya alemi gibi yarattım diyor. İşte uyanacaksınız diyor. Doğru rüyayı da görüyoruz işte. Ne diyorsa doğru ve fiilen görüyoruz. Sevgiyi yaratıyor, sevilenlerle birlikte yaratır Allah. Mesela beni yarattığında bir adada, bomboş adada sevgiyle yaratmıyor. İstese öyle yaratırdı. Bir adada yaşardım. Tek başına. Öyle yapmıyor. Çok seveceğim insanlarla birlikte yaratıyor.
Sizi çok seven insanlar.
Evet, beni çok seven insanlarla birlikte yaratıyor. Benim de onları seveceğim insanlarla yaratıyor. Ben mesela tebliğ yapmak, dini yaymak istiyorum. Allah'ı sevdiğim için. Allah bin deveye git anlat derdi. Deveyle gez derdi. Yahut işte atla gez. Allah interneti getirdi, yaptı. <laughs> Önüme koydu. Televizyon koydu. Herkese anlat. Bütün dünyaya anlat diyor Allah. Sen beni sevdiğin için ben de sana böyle imkan sağladım diyor Allah. Sana 300 kitap veriyorum diyor. Sana münafık da veriyorum, şevkin artsın diyor, eğlenirsin diyor. Azılı 3-5 tane de münafık veriyor ya. <laughs> Çünkü hakikaten çok büyük boşluk olacaktı. Biz hak topluluk olacağız ama münafığımız yok. Değil mi? O zaman nasıl açıklayacağız biz? Halka da bunu açıklayamayız, ahirette de açıklayamayız. Münafık olmayan bir topluluk. Peygamberlerin hepsinin var. Bütün mümin topluluk var fakat bizim yok. Bunda ihtiyaç olduğu için Allah bunu da yarattı elhamdülillah. Münafığımız da var. Niteliksiz olsa bu da kötü olurdu. Allah nitelikli münafık yaratıyor. Her şeyimiz var işte. Allah'a çok şükür. Evet.